Bu oraya Türkiye'nin daha güçlü gitmesini sağladı. Ee, Rusya'nın içindeki çok güçlü İsrail, yani Aşkenaz sermayesi aslında önümüzü açıyor.
İsrail'i mi terk edecekler?
İsrail küçülecek. E, o hizmetli röportajında diyor ki evde Türkçe konuşuyor. Yahudiler, Hazar Türkleri ilk defa olmak üzere külliyede dua ediyorlar. Oğuz altında Türkler birleşiyorlar.
Şimdi hocam, e, malumunuz e, Rusya e, Ukrayna'yı e, kuşatmış durumda. NATO'da hazır. E, burada e, özellikle de Ukrayna Başkanı'nın e, bir açıklaması oldu. Dedi ki NATO ülkelerine, Avrupa ülkelerine Rusya'yı kışkırtmayın dedi. Ama e, öyle olmayacağı benziyor. Kışkırtıyorlar. Bunu da görüyoruz. Şimdi e, burada sorum şu. Birincisi, Rusya gerçekten de Ukrayna'yı bütünüyle kuşatabilir mi e, bir NATO tehdidi karşısında ve Türkiye'nin böyle bir e, olasılık karşısındaki tavrı ne olur? E, başımıza neler gelir başka bir ifadeyle?
E, aslında çok yani e, o kadar bütün konular birbirine bağlı ki e, dünyada e, NATO'yla e, aslında bizim aramızda bir e, savaş dönüyor. E, bu savaşın bir tarafında da Rusya var e, mutlaka. E, zaten de bununla ilintili olarak ben e, e, yıllar önceden bu yana e, hep diyordum ki Rusya'nın tek müttefiki biziz e, ve Rusya bizsiz olamaz. E, dolayısıyla bizle de birlikte olmak durumunda ki e, bizim aklımız nedir ki? Yani e, koca koca iki tane devletin aklının yanında e, onların da böyle gördüğünü düşünüyorum. E, burada şunu hatırlatmak istiyorum herkese. E, Rusya'yla bir sözde küsme süreci e, yaşandı. E, o sıralarda ben yakın çevreme hep şunu söylüyordum. E, böyle bir şeyin olmadığını, bence e, bunun e, danışıklı bir durum olduğunu, e, on beş Temmuz'da giderkenki bir senaryonun parçası olduğunu. Şimdi oraya tekrar girmeyeceğim. E, ama e, bu söylediğim herhalde şöyle teyit oldu. E, birincisi e, tam da böyle verdiğim tarihte, yani e, İngiltere'nin e, Brexit yaptığı tarihte, bizde de on beş Temmuz'un hemen öncesi, yirmi üç Haziran'dır o, iki bin on altıda. E, ben o hafta demiştim ama aynı gün e, İsrail e, tamam ben anlaşmayı imzalıyorum dedi ve o akşam e, İsviçre'de anlaşma imzalandı. Bakın hepsi birbiriyle çok bağlantılı olduğu için söylüyorum bunu. İngiltere ile İngiltere ile bizim bir e, arka plandaki anlaşmamız dolayısıyla İngiltere Brexit yaptı ki ben e, uzun zaman boyunca e, o aradaki fark ne olursa olsun o Brexit'in olacağını e, söylüyordum ve Brexit'in olduğu hafta İsrail ve Rusya ile ilişkilerimizde de farklılaşmanın olacağını söylüyordum. Nitekim hafta değil aynı gün yirmi üç Haziran'da İsrail ile anlaşmayı imzaladık. Aynı günün öğleden sonrası Lavrov e, Türkiye ile barışabiliriz diye açıklama yaptı.
Şimdi düşünün, e, Rusya'nın uçağını düşürmüşsünüz. Yani e, başka bir ülke olsaydı neler olurdu bir hesaplayın. Ne tür? İşte bir domates ambargosu oldu <laughs> yani en fazla. E, ve e, daha önemlisi e, ilk işte barışma toplantısı gerçekleştirildi. E, ve barışma toplantısında tüm çevremdeki arkadaşlarım bana döndü, dediler ki ya hocam sen haklıymışsın galiba. Neden? Çünkü ilk barışma toplantısında on iki tane stratejik anlaşma imzaladı bu iki devlet. E, yani iki tane küsmüş, görüşmeyen, konuşmayan efendim birbirinin arkasına dönmüş devlet e, barışmaya karar veriyor. İşte bir ay sonra bir araya geliyorlar çok hızlı bir şekilde e, ve on iki tane stratejik anlaşma imzalıyorlar. Yani on iki tane stratejik anlaşma bir iki ayda hazırlanmaz e, bir kere. Küsmüş iki devlet masaya oturup böyle küt diye barıştığı gün on iki tane stratejik anlaşma. Yani stratejik bir ortaklık kurmaz. Nitekim devamına bakıyoruz. E, devamında da hep benzer e, şeyler gerçekleşiyor bakın. E, Libya'da e, böyle bir orada bir hareketlilik e, yüksek noktaya geldi. Hep hareketliydi bir yıllardır. Yüksek bir noktaya geldiğinde e, Rusya orada bir sesini çıkardı. İşte Wagner'le vesaireyle falan. E, bu oraya Türkiye'nin daha güçlü gitmesini sağladı. E, sonra Rusya'nın sesi kesildi. E, İdlib'de ve Suriye'de e, Rusya Esad'ı iteledi iteledi. Oraya Türkiye'nin daha güçlü girmesini sağladı. Sonra Rusya'nın çok fazla sesi orada kesildi. E, Kazakistan'da benzer bir durum gerçekleşti ki bunu gerçekleştiği gün daha başlarken sen de hatırlarsın söylemiştim. E, e, çünkü Rusya buraya girdi çıkacak.
Evet, evet.
Buradaki ana mesele NATO unsurlarıdır. FETÖ, DAEŞ unsurlarıdır ki onlardır sokakta olanlar zaten. E, Karabağ'da aynı şey oldu değil mi? Yani e, dururken bir anda Ermenistan e, ateşe başladı falan. E, yani bizim oraya gitmemizi sağladı. Aslında e, oradaki durumu başlattı, savaşı başlattı. E,
Rusya bizim önümüzü açıyor diyorsunuz. Doğru anladım değil mi hocam?
öyle yapıyor. E, aslında bir nevi kendi önünü de açıyor. Çünkü e, Rusya, özellikle de Rusya'nın içindeki, şimdi bakın oraya geleceğiz. E, Rusya'nın içindeki çok güçlü İsrail, yani Aşkenaz e, sermayesi aslında önümüzü açıyor. E, buradaki kritik nokta orası. E, başlangıçta da sen de, de söyledin. E, aslında buradaki kritik nokta e, Türk ortaklığı. E, niye böyle söylüyorum? E, şimdi özellikle dikkat edin, son üç dört yıldır işte e, e, Aşkenazların, yani İsrail'in kurucusu olanları. Şimdi bir baş bir parantez açıp e, seyircilerimize şunu da anlatmış olalım. E, dünyada Yahudi ya da Musevi diye insanlar karıştırır birbirine e, ve öyle tanımladığınız insanların yüzde yirmisi Musevilerdir, e, Safaratlardır. E, yani e, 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 Hazreti Yusuf ve Hazreti Bünyamin'in çocuklarıdır. Yüzde sekseni ise Yahudiler dediğimiz diğer on evladın çocukları, Hazreti İsrail'in, Hazreti Yakup'un diğer on evladının çocuklarıdır. E, ve farklı iki gruptur. Aslında birbirleriyle de çatışırlar. İsrail'i yöneten, İsrail'de hakim olan grup Aşkenazlardır. Yani bu yüzde seksenlik grup. Dünyada da finansın önemli sahibi olan e, grup.
E, bugüne kadar daha İngiltere'ye yakın hareket eden, daha Babil Hanedanı'na yakın hareket eden gruptur. E, İngiltere ile birlikte Çin'in içine giren, Çin'deki sermayeyi şu anda oluşturan gruptur. E, bakın bunlar çok ilginç. E, çünkü önümüze Çin'de birazdan çok ilginç bir durum e, ortaya çıkacak. Diğer taraftaki o Safaratlarsa e, daha Masonlarla ilişkili olan grup, daha Mısır hanedanlarıyla ilişkili olan grup, Amerika'da işte Pentagon, NATO'yla e, ilişkili olan grup diyebiliriz. Tabii onların e, pozisyonunda bu arada neler oluyor e, e, Türkiye dışında bilmiyoruz. Çünkü Türkiye'de derine hakim olan grupta onlar e, buradan on beş Temmuz itibariyle silindiler e, diyebiliriz. E, ama e, Aşkenazlar e, aslında yeni bir devlet arıyorlar kendilerine. Ee, İsrail'deki İngiltere ile anlaşmaları, orada tutunmaları zorlaştı, bitti diyelim orası. Ama bir yandan da her zaman olduğu gibi, onların her zaman gördüğü gibi dünyayı önümüzdeki yüzyıl belki bin yıl yönetecek olan güç belirlendi. Şimdi onlar öyle o güç belirlendiği zaman kenarda durmazlar. O gücün içinde olurlar e, mutlaka. E, o bağlamda bakalım bütün hikayeye. E, yani e, bunu en başından söyleyeyim. E, önümüzdeki günlerde Kazakistan'dan Macaristan'a kadar olan bölgede, e, daha yoğun olmak üzere Kırım, Karabağ bölgesinde e, yeni birkaç milyon yerleşim görebiliriz. E, bunlar işte Rus pasaportu olur vesaire olur bilmem. Ama Yahudilerden bahsediyorum. Yani İsraillilerden bahsediyorum. E,
Ee, bir parantez açalım hocam buraya. Ee, bir milyonluk şehirlerden yerleşim açılmış yerlerden bahsediyorsunuz.
dikkat edin.
Nereden gelecek bunlar?
İsrail'den.
İsrail'i mi terk edecekler?
İsrail küçülecek. E, bakın dünya yeniden e, çerçeveleniyor, yeniden çiziliyor. Son
Hocam genel konuşulan bir şeyin çok tersine. Yani ben bu zamana kadar kiminle röportaj yaptıysam şunu söyledi. Yani şu an son bir yıldır yaptığım çok sayıda röportajda şu ortaya çıktı. İsrail dünyadaki Yahudileri e, İsrail'e çağırıyor. Orada yeni bir büyük devlet, bir büyük İsrail kurmak için. Siz diyorsunuz ki tam tersi küçülecek ve buralara yerleşecek.
yeni İsrail, yeni İsrail'e çağırıyor aslında. Bakın şimdi geçen sene bilmiyorum dikkat ettiniz mi? E, Rothschild ailesinin evinden ayrılan bir hizmetli ile yapılmış, beş yıl önce yapılmış röportaj bir anda servis edildi. E, o hizmetli röportajında diyor ki evde Türkçe konuşuyorlar. Bakın bunlar lanse ediliyor. Tabii e, e, şeyin e, Necati Özüak bundan yıllar önce makaleler yazmış. Ben de benzer şeyler yazdığım için ve çok değerli bir hocamız Erdoğan Aslıyüce beni yönlendirip şu makalelere bir bak dedi. E, çok ilginçtir, makaleleri okudum. E, o orada resmen çağrı yapıyor. Diyor ki yani Hazar Türkleri, niye Türkler bir araya gelmiyoruz? Protestan Katolik kavgasında e, işte siyasal İslamcılar ve Aşkenazlar e, neden e, yem oluyorlar? Niye bir araya gelmiyoruz gibi makaleleri var. Çok ilginç olan şey şu, e, Erdoğan hocamın bana bu makaleleri oku dediği gün e, sosyal medyadan da bir kardeşim bir fotoğraf gönderdi bana külliyeden. Hocam ne oluyor diye. E, Yahudiler, Hazar Türkleri külliyede ilk defa, ilk defa olmak üzere külliyede dua ediyorlar.
Yani biz de buradayız diyorlardı. Bakın bu çok e, ilginç bir gelişme.
Hı hı.
E, e, bu arada herkes hatırlayacaktır. Karabağ Savaşı'nda özellikle medyada, bu aralar çünkü medyada çok şey ortaya çıkmıyor, öne çıkmıyor ama özellikle öne çıkartıldı. İsrail'in e, Azerbaycan'a bu konuda, Türkiye'ye bu konuda destek verdiği, işte asker, silah isterse ne istiyorsa bu yardımları yapabileceği yönünde e, e, bir takım açıklamalar e, yine oldu. Ee, Rusya'nın içerisinde yine Aşkenaz sermayesinin, İsrail'in ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Hatta e, çok güçlü Putin'i herkes hatırlıyor değil mi? O İsrail Başbakanı'yla görüşmesinde ne kadar e, Putin'in rahatsız olduğu dile getirilmişti ama İsrail Başbakanı ne kadar rahattı.
Evet.
E, çünkü Rus İsrail demekti aslında.
Hı hı.
Şimdi o bağlamda bir durum gerçekleşiyor aslında. Yani e, şunu söyleyelim. NATO'yu elinde bulunduran işte küreselciler e, diyelim. E, ben onlar konseyi diyorum ya onlara. E, e, işte o şeytaniler e, diyelim. Karşısında e, ya da Nemrut'la Firavun diyelim o tarafa. Karşısında e, Oğuz altında Türkler birleşiyorlar. E, şimdi bu tabii böyle bir şey haber olarak vermiyorum. O Türkler bir araya geliyoruz. İşte herkes de geliyor. E, bunu bir haber olarak sadece veriyorum ama e, soru işaretlerinin yanına koyarak, bunun taşıdığı riskleri de yanına koyarak veriyorum. Çünkü e, ben bugüne kadar e, yani bu seneye kadar şöyle bir dünya e, kurgusu iki bin yirmi üçten itibaren hayal ediyordum ve e, söylüyordum, anlatıyordum. İki kutup olacak. Büyük Britanya ve Büyük Türkiye diyordum. E, gidişat öyle gösteriyordu. Yani o NATO kanadı yeniliyordu ta ki salgının başına kadar. Salgınla birlikte öyle ataklar yaptılar ki e, çok acayip bir durum oluştu. Yani e, orada işte o Firavuncular dediğimiz grup e, masadan artık atılıyordu. Ama salgınla birlikte yaptıkları ataklarla e, çok ilginç. Şimdi detaylarına e, belki başka bir gün gireriz. E, ama İngiltere işi bitirmiş derken İngiltere'yi neredeyse alt etme noktasına geldiler ve şu anda bir garip bir durum var orada. E, yani Amerika'da da İngiltere'de de havada duran e, durum var biliyorsunuz, siyasi durum.
Hı hı.
E, bir tarafta kraliçe ortalıkta yok.
Evet.
İşte geçenlerde özellikle servis ediyorlar. Efendim e, kraliçe bir yere gidiyormuş, e, otomobilin ön tarafında fotoğrafı falan. Kraliçe otomobilin önünde oturuyor. Çok ilginç. Yani bu sanki bir böyle tiyatro yani, bir orada bak kraliçe burada duruyor e, demek için uydurulmuş gibi geldi bana. E, yani, yani koskoca kraliçenin otomobilin ön tarafında ne işi var? E, komik bir görüntüydü. O, fotoğraf verebilmek için önde olması lazım tabii. E, Amerika'da biliyorsunuz iki tane başkan dolaşıyor ortalıkta. Saray boş. Yani bir havada e, durum var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu iki kutuptan iş öyle bir noktaya geldi ki şimdi e, İngiltere dediğimiz devleti bin altı yüzlerden itibaren İngiltere yapan şey Aşkenaz sermayesi.
E, Çin'i Çin yapan şey Aşkenaz sermayesi. Şimdi ben diyordum ki bunlar iki kutup olacak. Yani İngiltere'nin önde görünen yüzü Çin olacak. İşte arkada Aşkenaz sermayesi. Yani maliyesi Aşkenaz, e, pratiği, üretimi Çin, efendim yönetimi, siyaseti İngiliz yapı diyordum.
Hocam bu Aşkenaz dediğimiz bizi e, şimdi açanlar için özellikle altını çizelim. Şu anda İsrail'i oluşturan yüzde seksen.
Dünyadakilerin yüzde sekseni bunlar. Evet. E bunlar aynı zamanda İsrail'deki güçlü olan taraf. Yani İsrail'de evet, her zaman yönetimi alan taraf. E, İng-
Bizi izleyenler bu bağlamda baksınlar meseleye.
Tabii İngiltere ile bunun anlaşmasını işte e, zamanında yapıp e, ondan sonra İsrail devletini kuran taraf. O yüzden de zaten mesela şöyle örnek vereyim. E, yıllar önce yine dedik ki e, yirmi birinci yüzyılın mücadele alanı Afrika olacak. E, ve Afrika'da Türkiye ve Çin yer alacak. Nitekim işte bugün izlerseniz görürsünüz. Yani Almanya, Amerika, Fransa oradan kovuldu.
Evet, öyle.
İngiltere zaten önde görünmez. E, İngiltere adına Çin oradaydı. Ve hatta şöyle de örnek diyelim. Kasım ayında biz Afrika zirvesini topladık. Ekim ayında Çin topladı Afrika zirvesini. Yani iki tane devlet orada var. Fakat ilginçleşti dediğim durum şu. Çin demek, oradaki Çin demek de Aşkenazlardı. İngiltere demek de Aşkenazlardı. Yani biz Büyük Britanya, Büyük Türkiye derken Aşkenazları oraya koyuyorduk. Şimdi Aşkenazlar oradan çekilip buraya geldiği zaman e, tek kutuplu bir dünyaya doğru gidiyor iş. Yani e, biz e, iki kutuplu dünya ve bunun bir kutubu Türkiye olacak derken insanlar abartıyorsun diyorlar. Şimdi daha da abartalım. <laughs> Dünya tek kutuba doğru gidiyor ama bu riskli ve tehlikeli bir şey. Yani e, düşman karşınızdaysa onunla mücadele edersiniz. Ama düşman içinizdeyse onunla mücadele çok daha zordur. Ee, siz tek başına bir güç gibiyken o gücü kullanan, e, hatta zaman zaman sizi balon e, yapan, şişiren ve o güçten nemalanan grup bir süre sonra öne çıkabilir. Nitekim biz bunu e, öbür kanadı bu e, e, şeylerin e, ne diyelim e, Musevilerin öbür kanadıyla yaşadık, değil mi? Yani beş yüz yıl önce bu ülkenin içerisine geldiler. E, e, Kırım'dan önce geldiler Karay Yahudileri. Tabii ki o gün getiren sultanlarımız gelsin de bunlar devleti ele, ele geçirsin diye getirmedi. E, devlet büyüyordu. Bu devlette ticaret yapacak insanlara ihtiyaç vardı. E, Anadolu toplumu, Orta Asya toplumu ticareti çok fazla bilmiyordu. Kim biliyordu iyi? Karay Yahudileri Kırım'da. Onları getirdi, Karaköy'e yerleştirdi. E, arkasından Sefaratlar geldi e, biliyorsunuz. E, Sefaratlar İspanya'da da maliyeyi yöneten adamlardı. Nitekim maliyenin başına kondular ve zaten hemen akabinde, yani ikinci Beyazıt döneminde geldiler. Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı hazinesi en yüksek e, düzeyine ulaştı ki e, bitene kadar da öyleydi. O yüzden de bitene kadar, yani e, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçene, geçerken biz hala e, Yavuz'un mührü duruyordu hazinenin kapısında. Çünkü en yüksek e, düzeye o zaman ulaşılmıştı.
E, dolayısıyla o zaman da böyle gelmişlerdi. E, işte bin beş yüzler diyelim o gelişlerinin tamamlanışı ama bin altı yüzde e, devleti ele geçirmiş bir rahatlıkla hareket ediyor. E, işte çeşitli ayaklanmalar yapıyor, kalkışmalar yapıyor. Sözde bin altı yüzlerde devletle onlara karşı operasyon yapınca Türkiye'den kaçıyorlar. Ama kaçanlar açıkta kalan kısımlardı. Diğerleri Sebetay e, e, şeyi altında, perdesi altında örtülüp burada bu ülkede kalmaya devam ettiler. E, bu ülkeyi hep yönetmeye devam ettiler. E, o yüzden e, bu devlet bir Türkmen çocuğunu Selanik'ten sistemin içerisine sızdırmak zorunda kaldı. Çünkü Selanik yönetiyordu e, bu devleti. Nitekim savaşı da kaybedince, e, içeride zaten hakimler e, on beş Temmuz'a kadar bu ülkenin derin masasını o safaratlar oluşturuyor. Şimdi muhtemel, yani çok açık görülüyor ki Aşkenazların aynı planı var. Yani e, Türkiye o kadar her yerde, Türk devleti diyelim, daha geniş söyleyelim, her yerde o kadar işi bitirdi ki, e, o kadar e, fark ettirmeden iki bin dokuza kadar, iki bin dokuzdan sonra açıktan e, ilmik ilmik e, ördü ki e, ağları, e, işte artık geçtiğimiz yıl Mayıs ayı, yani pandeminin, salgının başladığı döneme geldiğimizde e, e, Türk devletinin e, en az e, e, hadi diyelim üç, yani diğerlerinin de var olduğunu, kaldığını e, söyleyelim, masada mutlaka bulunacak üç güçten biri olduğu netleşti bugün itibariyle. E, Papa'nın, İngiltere'nin Türkiye'ye oynamaya kalktığı oyunlar da bertaraf edildi. İtalya ve Malta gelip Türkiye ile masaya oturdu. Burada e, herkes şunu bilsin, Malta çok önemli bir devlettir. Yani Malta, Vatikan ve İsviçre aslında dünyayı yöneten üç küçücük görünen ama üç devlet: Malta şövalyeleri, İsviçre işte Tapınak şövalyeleri ve Vatikan e, dünyayı yönetir aslında. Özellikle Malta e, Güney Amerika'nın e, hakimidir. E, işte dikkat edin mesela şimdi Venezuela'nın ardından El Salvador geldi Türkiye'ye. Ne dedi? Yani benim tüylerimi diken diken eden bir açıklama. E, Türkiye bir ateş yaktı, biz de onunla birlikteyiz. E, yani işte mazlumlar adına Türkiye liderliği aldı, e, öne çıktı. Bakın özellikle El Salvador'un önemi şu. Niye El Salvador, diğer ülkeler değil de? El Salvador e, Bitcoin'i ilk resmi para yapan e, devlet. E, hatırlarsanız e, sizinle diğer röportajlarımızda da e, şeyi söylemiştik. İşte Türkiye Türk Birliği'ni açıkladı. Arkasından e, faiz kararını, arkasından e, İslam İşbirliği, arkasından Afrika Zirvesi, arkasından dijital parasını meclise gönderdiğini e, açıkladı. Onun akabinde El Salvador geliyor buraya. Yani Malta ile çok ilişkili olan e, Bitcoin'i ilk resmi para yapan El Salvador e, Ankara'ya geliyor ve diyor ki o da bir biat yani. Türkiye ateşi yaktı, biz de bunun bir parçasıyız. Biz de bu ordunun neferiyiz diyor. E, şimdi çok böyle e, belki oradan kopup hemen böyle Avrupa'ya çok ilgisiz gibi döneceğiz geleceğiz ama e, aynı hafta Sırbistan Devlet Başkanı da açıklama yapıyor. Yani bizi ancak Türkiye abimiz e, kurtarır. O işi burada o organize eder diyor. Değil mi? Bakın şimdi bunların hepsini toplayın ve düşünün.
E, Katolik dünyadan bile ciddi bir şey Güney Amerika, yani Malta'yı ve İtalya'yı koparmış Türkiye. Bu geçen sene Papa'nın, e, e, Vatikan'ın oynamaya kalktığı oyunla ilgili e, bu tarafı işin. E, ama öbür tarafta e, e, o Katolik dünyanın aslında odak temsilcisi olan NATO, e, Pentagon'a karşı bakın e, Sırbistan, Bosna karışırsa diyorlar burayı e, gelip Türkiye karışmasını engeller. Yani şunun ayağı oluşturuldu. E, NATO ile ilgili bir durum, işte Ukrayna vesaire veya Türkiye ile ilgili bir durum oluşması durumunda e, Türkiye'nin hızla e, e, o bölgeye, Bosna'ya da asker göndermesi, yerleşmesi gibi bir durumun ayağı oluşuyor. E, bir yan. E, Ukrayna'ya bakıyoruz. Ukrayna'da kim kavga ediyor? E, NATO ile, yani işte o Katolik tarafla e, şey e, Rusya kavga ediyor. Bu arada şunu da hatırlatalım insanlarımıza. Ukrayna'nın içinde yüzde yirmiye yakın bir Katolik e, e, grup vardı ki e, yani bunların Ruslara düşmanlığı dünyadaki hiç kimsenin birbirine düşmanlığına benzemez. E, Katolik Ortodoks düşmanlığı dünyadaki en e, zirve düşmanlıktır. Yani birbirlerinden nefret ederler.
Evet.
E, birbirlerini gördükleri yerde keserler hatta. E, hatta İkinci Dünya Savaşı'nda e, daha çok Rus'u Almanların değil Ukraynalıların öldürdüğü söylenir. E, bu kadar birbirlerinden e, nefret eder. Bakın hep aynı kalıplar. Bu kalıba kim müdahale ediyor? Yine Türkiye. Gelin diyor Ankara'da ben sizi barıştırayım. Buyurun buraya gelin diyor. E, e, yani e, Türkiye e, ve Rusya aslında diyorlar ki, hatta bunu aynısını Suriye'de yaptılar değil mi? NATO'ya diyorlar ki sen kaybol bu bölgeden artık git. Biz burada işimizi hallederiz. Biz iki tane dev gibi devletiz. Sen gelip böyle oralara buralara asker koyup ondan sonra bizi yönetmeye kalkma diyorlar. Aynı şeyi e, bölgenin öbür tarafında, coğrafyanın öbür tarafında e, yapıyorlar. Yani Karabağ'da, Ermenistan'da, Ermenistan'la Türkiye'nin anlaşması, bakın yakınlaşması, bir sürecin başlaması aynı sıralarda gelişiyor bunların hepsi. E, aynı şey işte Kazakistan'da e, yine aynı şekilde NATO'ya karşı, NATO'nun unsurlarına karşı Rusya, Türkiye birlikte hareket ediyor ve hatta e, Rusya oraya girerken e, Fransız gazetesi e, şey yazıyor, e, e, Türkiye Kazakistan'da ameliyat yapıyor yazıyor. Yani siz Rusya'yı görüyorsunuz ama diyor, e, Türkiye Kazakistan'da aslında ameliyat yapıyor diyor. E, Aynur Kurmanov, Kazakistan'ın içinde işte Rusya'nın temsilcisi diyebiliriz. Yani oradaki sosyalist e, grupları yıllardır yöneten kişi o. E, siz diyor Rusya, Rusya diyorsunuz ama aslında bu operasyonları Türkiye yapıyor.